Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere Minecraft Hunger Games oynayacağız. Ben ilk önce Hunger Games açacağım. Hmm. Buraya arkadaşlar ben de size öğretmiş olurum. Ne diyor? Ha. Atıyorum. Yok, atmayayım. Bu arada arkadaşlar Tunan abimiz yeni kanal açtı. Ona gidebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi Hunger Games'teyiz. Lan, düşüyor muyuz lan? Çok değişik bir şey ya. Hem de bayağı bir değişik. Allah Allah. Burası ne şey ya? Sorun var ha. Ya. Başaracaktım ya. Ya üf, tekrar geliyor. Ben server, serverdan tekrar çıkayım. Bak bak. Serverdan çıkacağım ben. Bak yine servis full diyor. Bak yine aynısı ya. Oh oh. Nereye geldik? Öl. Ölünmüyor ki burada ya. Neyse biz biraz keşfe çıkalım. Ha, hepsi Türk. Hiçbiri Türk değil mi ya? Aa dur şuraya gittim ben oğlum. The United Legacy. Şimdi. Hop. Lan. Ha. Gerizek. Çıkamıyorum ulan mal. Aslında evet, nasıl çıkacağız?
Lan benim adamım nerede? Öl. Geber. Atlıyorum ben. Bir şey olmuyor ya bize. At, hala orada gerizekalı. <laughs> Bir dakika. Adamımız ne lan? Yürü. O dur dur. Buraya gidiyorlar. Bakayım orada ne var. Creeper kostümü giymiş geziyor artist artist ya. Ben burayı çok denedim, yapamadım. Spam radio. Games. Bu arada benim arkadaşım Pro Gamer aç, bir kanal açıyor da. Ona abone olursanız sevinirim. Aa dur, buradalar. Bekleyin lan beni. Bak ben de buradayım. Neredeler ya bunlar? Buraya mı geldik yine? Yürü gidin lan. Keşfe çıkacağım ben. Buradan da çıkıyoruz. Ben burada bir bar görmüştüm. Lan. Öldürürüm lan seni. Çıkıyor tamam lan. Gel lan buraya adam sen gel. Bekle kardeşim dur. Bak döveceğim ya. Aa dur, kısa yolunu buldum. Yok olmuyormuş.
E nasıl? E nasıl geldi ya? Bekle lan. Vallahi nasıl geldi oraya ya? Ha tamam, ben de geldim lan. Serverdan uzaklaştım lan. İyice alta gelmiş. Gençler geldim. Uzun. Gençler bekleyin, geliyor. Evet dakika. Artık bu sefer uzun videolar çekeceğim. Lan, lan. Ay. Hı. Yürü git. Bu arada yılbaşınız kutlu olsun. Senenin başı, yılbaşı senenin başı. Bu adamlar yani yine takıldık burada. Ama olmaz ki ya. Aa dur, oraya mı geldiniz? Oradan çıkıldı da biliyoruz lan. Ben kafam karıştı. Valla buradan devam ederim. Kırılır mı? Ama alınmıyordu. Çıkarım oraya ya. Beklediğiniz için teşekkürler kardeş. Kardeş teşekkürler. E, adım değiştirirsem siz görürsünüz lan. Çekil lan, buraya girmekten mi korkuyorum? Oh oh, zindan var. Hmm.
Korkmaya başladım lan ben buradan. Çıkayım mı? Baş, başıma bir iş gelecek ya. Gençler ya, beni bırakıp niye gittiniz ya? Ben de geliyorum buradan lan. Osurdum. Şaka yaptım lan. Gel ya, yürü git. Neyse arkadaşlar, ben Hunger Games'e tanıttım. Ve benden bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Bir de Tunan abinin kanalında abone olmayı unutmuyorsunuz. Adı Tuna yirmi dört. Ve arkadaşlar görüşürüz. Benden bu kadarlık. Yine hepinize bye.